bin dokuz yüz kırk dokuz. kırk dokuzun Kasım ayları. Yol kaybediyor. İçine giriyor. Ve arabayı deviriyorlar. Arabayı devirdiklerinde bir babam şehit oluyor.
Ha, baban şehit oluyor.
Şehit oluyor, beşi sağlam oluyor. Kimseye Allah şey yaşatmasın. <laughs> Yaşatmasın.
Ana baba acısı yaşatmasın, değil mi? Merhaba sevgili seyirciler, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Jülide Saraç. Şu an Çameli'nin Kalınkoz Mahallesi'ndeyiz ve Kalınkoz Mahallesi'nde acıklı bir hikayeyle karşılaştık. Bu hikayenin kahramanı şu an yanımızda. Hikayenin detaylarını kendisinden öğreneceğiz. Merhabalar.
Merhaba.
İsminiz?
Mehmet Akın.
Mehmet amcacığım, çok acıklı bir hikaye yaşamışsınız. Bunu bizimle ve seyircilerimizle paylaşabilir misiniz?
Paylaşabilirim.
O zaman hikayeyi sizden dinleyelim.
Babamla annem evlenmiş. Ve evlendikten sonra askere gitmeden önce evlenmiş.
Bu arada amcacığım sene kaç olmuş oluyor?
Ve bin dokuz yüz kırk dokuz evlenmeleri.
bin dokuz yüz kırk dokuz. Hı hı.
kırk dokuzun Kasım ayları.
Hı hı.
Bundan sonra bu birkaç ay kaldıktan, beraber kaldıktan sonra asker oluyor.
Hı hı.
Asker olduktan sonra ben bir Nisan bin dokuz yüz ellide dünyaya geliyorum.
bir Nisan'da.
bir Nisan'da. Babam kırk dokuz yılının Aralık aylarında askere gidiyor. Asker oluyor.
Hı hı.
Benim olduğumu, var olduğumu biliyor ama yüzce görmüyor.
Hı hı.
Oğlu olduğunu da biliyor.
Baba nereye askere gidiyor bu arada?
İlk önce İstanbul Ömerli'de şey görmüş, şoför kursu şeysi, şoförlük görüyor.
Şoförlük. Hı hı.
Ondan sonra bin dokuz yüz ellinin Kasım ayında Kore çıkıyor. Bu Kore çıktığında bunların üç defa kanını almışlar. Babam gelin.
Hı hı.
Devamlı seçme asker göndermişler. Öyle söylediler.
Kore'ye.
Kore'ye. Öyle gelişi güzel şu asker geçecek dememişler.
Neye göre belirlemişler peki senin bildiğin kadarınca?
Bunun iyi sağlamları, şey, sağlam olması.
Ha, sağlam ve sağlıklı olan askerleri seçmişler.
Ha, asker seçmişler. Yüz sefer kanını çekiyorlar. Yüz sefer de şey olmuş, kanı temiz gelmiş.
Hı hı. Temiz çıkmış.
Ve bir de arkadaşı var. Açıpayam e, Ayaz'dan arkadaşı vardı.
Ayaz'dan.
Geçen sene vefat etti.
Hı hı.
Mehmet Güler diye.
O gidip geri dönenlerden.
Geri dönenlerden o.
Hı hı.
Aynı babamla birlik. Babamın evet onu anlattığını ondan anladım her şeyini.
Ha, babanla aynı birliktelermiş. Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra bunlar e, gidiyorlar Kore'ye vardıklarında bunların birkaç gün eğitim yaptırmışlar buna benim bildiğime göre.
Hı hı.
Öyle dedi amca. E, amca.
Acıpayam'daki amca. Babanın arkadaşı.
Babamın arkadaşı.
Hı hı.
He. Oradan şeye çıkıyorlar. Cepheye çıkıyorlar. Cepheye çıktıklarında babam gel arkadaki erata yemek taşıma şeysiymiş.
E, arabada çalışıyormuş. Onlar öyle yapıyorlar. Yol kaybediyor. Babamgilin arabası. Ve Çinlilerle savaşmışlar. Çin'e giriyor araba. O zaman Türk bayrağını görünce diyor ki Çinli'nin Müslüman asıllıymış.
Hı hı.
Siz nereye geliyorsunuz? Asır, esir düşeceksiniz, dönün geriye diyor. Böyle böyle.
Hı, Çinli onları uyarıyor.
Çinli, Çinli değil aslı Türkmüş de Çin'de yaşıyor.
Hı hı. Hı hı. Uygur Türklerindendir belki de.
Öyle ya, o nasıl bilmiyorum.
Hı hı.
Oradan dönüş yapıyorlar. Döndüklerinde üç gün gece gündüz gelirlerken bir yerde arabayı deviriyorlar. Altı, altı kişi. Araba, yemek arabası.
Yemek arabası değil mi devirdikleri?
He.
Hı hı.
O arabayı deviriyorlar. Arabayı devirdiklerinde bir babam şehit oluyor, şehit oluyor.
Sağ kalıyor. Ha, baban şehit oluyor.
Şehit oluyor, beşi sağlam kalıyor. Ondan sonra babam alıyorlar, bir yere gömüyorlar. O öyle dedi arkadaşı.
Hı hı.
Ondan sonra babangil dedi, bir yıl sonra dedi, şimdiki mezarga topladılar dedi.
Ha, önce normal bir yere mi gömmüşler?
Normal yerde buradan gitmiş hepsi, mühendisi, doktoru, sağlıkçısı hepsi Türkiye'den.
Hı hı.
Arabası dahi Türkiye'den gitmiş.
Hı hı.
He, buradan Türkiye'den Türkiye'ye gidiyorlar. Oradan ne ihtiyaçsa Türkiye'de orada kendileri yapmışlar. Hocası. Hoca da gitmiş. Cenazeyi defnetmek için. Öldü.
İlk önce normal bir yere gömüyorlar.
Evet.
Sonra da şehitlik, Türk şehitliğinin olduğu yere naklediyorlar.
Türk şehitliği ola topla naklediyorlar.
Peki Mehmet amca, sen babanın mezarına gittin mi?
Gitmedim.
Hiç merak etmedin mi?
Merak ettik ama nasıl geçeceksin? Götürecek oldular iki üç sene önce Şehitler Derneği'ne.
Hı hı.
O zaman içinde şeyle Güneyle Kuzey Kore ikisi dargın olunca babam gelin kabri kuzeyde kalıyormuş. Aslında babam gel güneye gidiyorlar. Güney.
Baban arada e, yanlışlık yapınca mı şeye geçiyor, diğer tarafa geçiyor? Hani araba yanlış sürmüş dedin ya.
Şey, hayır o değil de
Şehitlik o tarafa mı taşımış?
şimdi Nacab olduğu dibinde de şimdi kabir o kuzeyde kalmış. Yani güney, güneyle kuzey anlaşamayla.
Ha, kabri kuzeyde. Hı hı.
İkisi o zaman öyle kalıyor tek sonradan. Hmm.
O zaman senin babanla yaşamış olduğun çok e, hatı, hatırında kalabilecek anılar yok.
Hiçbir şeyim yok.
Hiçbir şey yok.
Sadece annem vardı.
E, tek çocuk musun peki?
Evet.
Başka kimse yok. Anne?
Annemle beraber yaşadık.
Annenle birlikte yaşadınız. Anne ne- nerede yaşıyor mu? Vefat?
Ha, öldü, vefat etti.
Ne kadar oldu?
bin dokuz yüz şey iki bin üçte.
iki bin üçte vefat etti.
Son Aralık'ın yirmi yedisinde. Son aylarında.
Babayla ilgili falan böyle hatırladığı, anlattığı şeyler var mıydı senin hatırında kalan?
Tabii nenem anlatırdı. Ben nenemin yanında büyüdüm.
Baba, babaanne mi? Ha, babanın annesi.
Baban, babam anne, işte babam annesi, dedem vardı.
Hı hı. Hı hı.
Vermediler anneme. Beni yirmi yaşına kadar yanında tutuverdiler. Dedem beni bırakmadı.
Babaanne bırakmadı ha?
Babaanneyle babam, babamın babası. Dedem.
Ha.
Dedem oluyor değil.
Hı hı.
Onlar yirmi yaşına kadar beni yanında büyüttüler. Onlar annem ve kardeşim var benim.
Anne neredeydi peki bu esnada?
İlk beyinden.
Ha, anne, babanla annenin iki, annenin ikinci evliliği olmuş oluyor o zaman baban.
İkinci evli, ikinci evli oluyor.
Hı hı.
He. O onunla yaşadı. O da tek. Babadan o da tek, ben de tekim.
O, o baba da mı vefat peki?
Evet, o da vefat.
O zaman bir tane daha kardeşin var aslında.
Evet. Annem bir.
Ha, anneniz bir, bir tane daha kardeşin var.
Evet.
O burada mı peki?
O da bu mahallede yani.
Ha, görüşüyorsun yani, değil mi?
Öyle. Görüşürüz her gün. Hem dümürüm.
Aa, öyle mi?
<laughs> Kızını, kızını oğlum alırdım.
<laughs> Ee, izleyicilerimize söylemek istediğin son bir şey var mıdır Mehmet amcacığım?
<laughs> Bir ne diyelim? Allah herkesin muradındaki gibi kimseye Allah şey yaşatmasın. <laughs> Yaşatmasın.
Ana baba acısı yaşatmasın, değil mi?
Bilmiyoruz ama acı.
Evet, doğru söylüyorsun. Bir programımızın daha sonuna geldik. Mehmet amcayı ve babasını ve Kore'deki şehit olmuş olan askerlerimizi analım hep birlikte. Ee, geçmişimizi ve tarihimizi asla unutmayalım. Onlar var olduğu için biz de varız. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın.